Evet arkadaşlar, bugün siz Baloncuk Show çok sevdiniz. on bir like attınız ve bizim için on bir like çok, çünkü yani bize abone olan çok az kişi var. Yani akrabalarım abone oldu diğerleri olarak. Ve bu sefer çok katmanlı kocaman bir havlu kullanıyoruz. Bu havluyu da katladık katladık. Ve bu havlu su havlusu, yani bizi bayağı bir kurtaracak diye düşünüyorum. Hazır mısın Defuk?
Evet evet.
Şimdi arkadaşlar, bu arada ameliyat olacağım biliyorsunuzdur. Bir önceki videomdan. Bakın kolum böyle ve kolum ıslansa da derim soyulsa da size video çekmeye devam ediyorum yine de. Abi sen nesin ya? Arkadaşlar şimdi başlayacağız hemen, cicik cicik başlayacağız. İlk önce ayağımı böyle bir koyayım.
Ben zaten.
Uzatayım ayağımı. Aferin, doğru yere uzatmışım. Ben biraz böyle geleyim. Ayağım kırılmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Bakalım bu videomuz ağzını hazır tutuyor çocuk ya. Bakalım bu videomuzu kaç beğeni gelecek. Defne sen ağzını koy, ben üç diyeceğim. Hazır mısın? bir, iki, üç. Biraz suyu fazla kaçırdın herhalde sen. Evet arkadaşlar, bugün kafam bir baloncuk oldu. Beni görebilenler yorumlara yazsın. Görebiliyor musunuz? Ham ham. Arkadaşlar şimdi sizin için baloncuk yiyeceğim. Hazır mısınız? Ham. Ham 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 ham. Hey.
Ben yedim bir tane.
Lan burnum. Hadi ye. Ham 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 ham.
Ham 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 ham. <laughs> Ben sana dedim.
Ham. Ne yaptın? Arkadaşlar. Aa, bunu yersem zengin olurum. Ya. Bitti, bunun adabı kalmadı. Arkadaşlar elimi yıkayıp geleceğim Defne. Dur tamam. Elimi yıkayıp geleceğim. Hadi sen de kalk.
Ben de.
Arkadaşlar biz burayı temizleyeceğiz. Sizin gözünüzün önünde bakalım ne kadar uğraşıyoruz isteyin. Lan kalk.
Tamam be. Kalkamıyorum. Pipetle bunları getireyim ben. Pipetimi get
Pipetle getir. Lavabo yap, lavabo yap.
getireyim.
Dur ben lavaboyu tıkayım. Abi sen.
Ellerim tabii tabii.
Arkadaşlar bunu da burada unutmuş bu mal ya.
Kirlerim tabii.
Lan ee, mahvoldu.
Eğlem sevilmez. Güzelliği görülmez. Sana Yine çabuk.
Sessiz olun.
Yıka yıka çabuk yıka.
Sessiz ol, suyu niye açıyorsun?
Anneanne bak kalk, sakın kapama anneanne.
O kolunu bir yere çarpacak.
Dur lan pipetleri atacağız Defne, pipeti al.
Tamam. Tamam sonra ben, ben yıkayayım.
At pipeti.
Tamam yıkayayım.
Oo, lavaboya mı açtı?
Ama ellerimi yıkayayım ben. Sonra
Arkadaşlar havluyu asacağız şimdi. Ananı bu da su dolmuş ki ben bunu lavaboya götürüyorum beyler. Görüşürüz. Daha kapatmadım. Lan. Defne dur. Bunu sıkacağız lavaboda. Sıktım sıktım lan su geçirmiyor. Evet arkadaşlar ben burayı silerken siz de abone olup like atar mısınız? Ya var ya lan köpük doldu masa. Arkadaşlar ben buraya başka bir şey sileceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.